Hayrola tezegem, ne yapıyorsun?
Roman yazıyorum aşkım. Öyle birden esti karar verdim.
<laughs> Akşamdan sabaha romancı mı olunur tezegem? Daha önce bir şey yazmadın ki.
Aşkım ben her gün onlarca mesaj yazıyorum ya zaten.
Ya telefonda mesajlaşmakla roman yazmak aynı şey mi tezenem? Allah'ını seversen oldu olacak o mesajlardaki emojilerini de topla git resim sergisi aç kız.
İsmail, ya geç karşıma ez beni ya çekil kenara izle beni aşkım, tamam mı? Bak bana destek olacağına köstek oluyorsun şu an.
Aşk olsun ya, ben sana sonuna kadar destek olurum. Ee, kaç sayfa yazdın?
Yirmi.
Helal olsun benim tezeneme. Ee, peki neler oldu şimdiye kadar?
Anlatayım. Bir saniye. Şimdi şöyle, e, kahramanımız sabah uyanıyor, kalkıyor, e, banyo yapıyor, temizleniyor, giyiniyor ve bakkala gidiyor. E, bir tane ekmek alıyor, eve geliyor, kahvaltıyı hazırlıyor ki o günü rahatça, güzelce geçinebilmek için.
yirmi sayfada bunlar mı oldu sade?
Hı hı.
Ya kızım bu romanı insan okuyacak. Acık polisiye koy. Ne bileyim biri kaçsın, polis kovalasın, bir cinayet olsun misal.
Aa, cinayet mi? Aşkım ben bunu hiç düşünmemiştim. Çok güzel, o zaman ben şimdi oturayım ve cinayet planları yapayım. Çak! <laughs> Canım aşkım benim ya, nasıl güzel ilham oldun ya sen bana şu anda.
Aferin benim romancı yazar tezene. Hadi bakalım.
Evet. Gelsin.
Çorabımın ucu delinmiş Gülperi. Şunu dik ya.
Yani Bozkır gidip bir liralık çorap alıyorsun. elli kere diktiriyorsun ya. Yani ya git bir liralık çorap al, giy at çorabı. Ya da git daha çok para ver, mevsimlik bir çorap al. Hiç olmazsa beni de diktiğime değsin.
Ya Gülperi bir çorap dedim, bir çuval laf ettin ya. Senin o ayacıkların üşümesin diye ben bir liralık çorap giyiyorum. Ya sen daha hala üstüme silindir gibi gelip beni eziyorsun ya. Yazıklar olsun be Gülperi.
Aa, bela okusaydın bari. Yani insan otuz yıllık karısına söyleyeceği laf mı bu? Ha gençliğim gitti, ben ona yanıyorum yani.
Canlarım, bu neyin tantanası, ne oluyor? Yine niye kavga ediyorsunuz?
Babanın çorabı delinmiş, ondan çıktı bu tantana.
Anladım. Ee, yalnız ben şu anda çok ciddi bir proje üzerine çalışıyorum içeride. Tabii sizin <laughs> haberiniz yok. O yüzden biraz sakinlik olursa, sükunet olursa çok mutlu olacağım. Türlü türlü planlar kuruyorum.
Ne planlar kuruyorsun kızım sen?
Aa, söyleyemem tabii ki babiş, sürpriz. Ama ortaya çıktığında diyeceksiniz ki, ya bizim nasıl bir kızımız varmış? Bizim kızımız neymiş de haberimiz yokmuş diyeceksiniz. Olay olacak yani, olay. O yüzden sakin olalım. <laughs>
Neler çeviriyor bu kız Gülperi? Ha?
Ne bileyim ben, ne bileyim. Git kendisine sor, içeride.
Altına gömdü. Evet, şimdi şöyle bir üstünden geçelim. Tezene o gün bakkala gittiğinde başına geleceklerden habersizdi. Bakkal Tezene'nin istediklerini vermeyince sinirden kuduran Tezene ekmek bıçağını kaptığı gibi bakkalı öldürdü. Ve cesedi bulmamaları için onu dondurma dolabının altına gömdü. Uf. Aslan İsmail'im benim ya. Bak ne kadar güzel akıl verdi bana. Ne kadar da güzel oldu ya. Canım kocam benim, aslan kocam. Hemen arayayım da o da sevinsin. Haber vereceğim.
Ne yaptın tezenem?
Heh. Aşkım bak şimdi ben ne yaptım biliyor musun? Anlatayım sana. Aşkım ben bakkala girdim. Bakkalı bıçağımla deştim. Dondurma dolabının altına gömdüm. Dondurmaları da üstüne çektim ki kimse bulamasın diye. Var ya o cesedi bu hayatta kimse bulamaz İsmail, kimse. <laughs>
Katil bu. Benim kızım katil mi oldu? Katil, katil.
Harika tezenem, harika yapmışsın. Bak bu şekilde polisiye yazmaya devam et. Ee, yoksa öteki türlü e, sade yirmi sayfada gidip ekmek alıp e, gelen bir karakterin romanını kimse okumaz. Heyecan yok, tutku yok, ihtiras hiç yok. E, karakteri bir yerde doruk noktasına taşıman gerek. Doruk noktasına taşımak için de ana karaktere e, bir trajik hata yüklemen lazım ki seyirci katarsisi yakalasın, gözleri boşalsın gözleri.
Evet ya. Ya İsmail sen tam bir edebiyat canavarı çıktın ya. Aşkım benim. Seviyorum seni, günün güzel geçsin. Bekliyorum akşama. <laughs> Tamam. Öpüyorum seni aşkım. Hadi bye. Devam edeyim ben romanıma. Evet, altına gömdü. Sonra ne yaparım gömdükten sonra?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.